Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Sonra ikinci fasılda ilmi zahir, ilmi batın demiş. Üçüncü fasılda kaziyetül ilham evi tahdis, mükaşefe, firase denmiş. Dördüncü fasılda şeriat, tarikat, hakikat demiş. Sahabe ve tasavvuf münasebeti denmiş. Altıncı da tasavvuf esas kitap ve sünnetin tatbik yaşama demiş. Yedinci fasılda Eyyime-i Arba'nın Sofiye ile yerleri, konumları demiş. Tasavvuf yoluna sülük ve emri vacip midir? Sohbet ve salik için onun zarureti denmiş. Kitap ve sünnette fakirin manası. Fakir-i sabir, gani şakir. Zühd fakir. Fakir mi daha faziletli, sofi mi? El fakru fahri demiş şeyde, İbrahim Hakkı Hazretleri. Sonra ikinci fasılda ilmi zahir, ilmi batın demiş. Üçüncü fasılda yüksek bir yerden düşmek, köpek tarafından ısırılmak. Bunlar esasen esassız şeylerdir. İnsan böyle bir rüya görünce Cenab-ı Hakk'a sığınmalı ve bunu başkalarına da hikaye etmemelidir. İki, insan uyanıkken ehemmiyetle meşgul olduğu şeylere ait gördüğü rüyalardır. Bunlar da birer kuruntu veya inhiraf, mizaç neticesi olduğundan esassız şeylerdir. Üçüncüsü, nübüvvetin 46 cüzünden bir cüzü atfolunan rüyalardır. Bunlar tarafı ilahiden birer bişaret, müjde veya inzar, korkutma mahiyetinde olup bunların bir kısmı melekler Ümmül kitaptan telakki ederek uyuyanların ruhlarına ilham ederler. Cami-i Sağir Şerifi. Birinci ve ikinci kısım rüyalar birer rüyayı batıldır.
Bunlara lisan-ı dinde hulum denir. Cemi ahlamdır. Bunlar karma karışık şeyler olduğundan edgâs-ı ahlam da denir. Üçüncü kısım rüyalar ise birer rüyayı sadıka denilir. Bu sadık rüyalar doğru sözlü, temiz yürekli, nezih itikatlı zatlar alel ekser onlara nasip olur. Ve bu halde bunlara sahih rüya adı verilir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz 23 sene falan diyor. Rüyalar hükemaya göre de şu iki kısma ayrılır. Afaki bir hadiseye işaret etmeyen kuvve-i hayaliyenin bir neticesi olan esassız rüyalar. İki, evvelce vuku bulmuş veya atiyen vuku bulacak afakı hadiseye delalet eden rüyalardır diyor. Bunlar ikiye ayrılıyor filozoflar. Burada kalu innema ente minel müsahharin.